Hepinize günaydın. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Nisan'ın onu. Ben hazırlandım. Şu an dişçiye gitmem lazım. Saat şu an sekiz buçuk. Gidelim. Kızlar, şu an dişçiye geldim. Bekliyorum. Kızlar, şu an dişçiden çıktım ve şu ön dişim yapıldı, bilenler bilir. Ee, bir ucu kırık değil de böyle bir hafiften bir zedelenmişti. Onu şimdi düzeltti, güzel oldu. Şimdi eve geçiyorum. Sağlıklı beslendiğim için şu an kendime yumurta haşlayacağım. Ee, size tabağımı gösteririm nasıl hazırladığımı. Ve yemeğimi de hazırlayacağım şu an. Bulaşık makinesini yapacağım. Kaplar falan. Bir de tarçın espresso içeceğim. Mutfağı da topladım. Şu an buna su katacağım. İçine buz koyacağım. Soğuk dursun diye. Üç tane yumurta haşlıyorum. Espressomun içine şimdi tarçın katacağım. Evet. İçine birkaç tane fındık koydum. Domatesi şimdi keseceğim.
Bir tane tam muz ve üç tane haşlanmış yumurta yiyeceğim bugün. Ee, aslında e, gurke yiyorum ama bugün salatalığım yoktu. Bu da zaten oldu ve olmak üzereydi bu muz. Ama çok güzel. Böyle bunu keseyim. Evet. Bu şekil buraya da yumurtaları koyarım. Tarçınlı kahvemi içiyorum. Ondan sonra yeşil çay içeceğim bunu yediğimde. Ve suyum. Sonunda yumurtalarım pişti. Topta yaptığım için daha uzun sürdü. Yumurta pişirme aletini yapsaydım daha hızlı olurdu. Neyse. Yarın da öyle yaparım. Şimdi koydum bunu da. Bunu bir çöpe atalım. Kızım. Ne oldu Zendaya? Benim kahvaltım bu şekilde bugün. Em, yoğurt mayalamışım. İnsa, inşallah tutmuştur. Afiyet olsun kızlar. Bu kadarını yiyebildim kızlar. Çayımı da içiyorum tabii ki. Ama bu tabak bitecek. Çünkü öğleden sonra bir küçük ara öğün em, tarçınlı kahvede fındık yine.
Yavuz silahını saklamış.
Saat e, altıda en geç akşam yemeği.
Çok üzgünüm.
O şerefsiz baban yaşıyor mu hala?
Dizi izliyorum. Yemeğimi yiyorum.
Yoğun bakımda.
Kızlar hazırlandım ben şu an. Yani Fressnapf'a gideceğim. Oradan Action'a gideceğim. Ondan sonra kısa bir parka gideceğiz arkadaşımla. Öyle konuşmuştuk. Bakalım. Bir aksilik çıkmazsa parka gitmek istiyorum. Yaz için bu kombinlerden almam lazım. Çok güzel. Aslında Action'da bir şey lazımdı ama bakmaya geldi. Ne var ne yok diye. Fressnapf'a geldik bizimkilere yemek almaya. Kızlar şimdi tarçınlı espressomu içeceğim. Espressomu aldım. Tarçınlı. Ve dışarıda şu an içiyorum. <clears throat> Bir saat, bir buçuk saate e, arkadaşlarla e, parka gideceğiz. Kız kardeşim gitti. Ben sonradan katılacağım onlara. Önden bir görüşmem var. Oraya gitmem lazım. Ondan sonra onlara katılırım. Tarçınlı kahvemizi de içtiğimize göre kızlar, saat en geç altıda proteinli bir yemek yememiz lazım. Bakalım ben bugün ne yerim. Hmm. Hmm. Kızlar iş görüşmemden çıktım şu an. Parka gidiyorum. Alo. Ee, şu an parka geldim. Kızlar burada bile. Alo. sechzehn Bilder nur.
sechstausend locker. Was? Wieso das?
Evet kızlar, eve geldim. Yüzüm kırmızı olduğu için çabuk krem sürdüm. Yemeğimi de bunu yaptım. Ve tarçınlı kahvem. Öyle. Kızlar şu an çıktım. Arkadaşıma iniyorum. Orada bir şey yemeyeceğim. İçersen bir kahve bir tek içerim. Sonradan yürüyüşe gideceğim. Aslında on bin adım atsanız günde daha çok iyi olur. Daha da iyi olur. Ben on bine maalesef yaklaşamıyorum, yetişemiyorum yani on bine. Kızlar arkadaşıma indim. Arkadaşım şu an yemek hazırlıyor. Sulu köfte yapacak. Hamur da yoğurmuş. Onu da size hemen göstereyim.
Kabardı mı?
Bitsin ya. Kabardı, güzel böyle dursun. Kızlar hamurumuz geldiğine göre şu an açıyor arkadaşım onları. Bu şekil. Böyle. Çok pratik.
Yap.
<laughs> Minzi mi koyuyor? O neydi?
Minzi.
Değil mi minzi? Minzili yapıyor.